Kömür parası el yakıyor. Kış aylarına girdiğimiz bugünlerde soba ile ısınma ihtiyacını karşılayan vatandaşlar kömür almakta zorlanıyor. Artan döviz kuru nedeniyle geçtiğimiz yıla oranla fiyatı iki katını aşan kömüre ulaşmak için vatandaş bir hayli sıkıntı çekiyor denilmekte. Şimdi dün esnaf başkanıyla konuştum. Ben de Palandöken'de. Böyle konuştuk. Hem hayırlı olsun dedim. Yeni seçilmişti. Esnaf zorda dedi. Her fırsatta Sayın Cumhurbaşkanı'na da anlatıyoruz dedi. O da dedi elinden geleni yapmaya çalışıyor dedi. Anlattı anlattı. Fakat esnaf gerçekten, özellikle küçük esnaf bizim gördüğümüzden daha da fazla zor durumda. Bugün Dünya Kız Çocukları Günü efendim. Her şey çocuklar için. Bir başarı öyküsü kadın geliyor. Hepinizin izlemenizi, çocuklarımıza örnek göstermenizi istiyorum. Şöyle biraz sonra. O tam da Dünya Kız Çocukları Günü'nde bir başarı öyküsü, bir ilki gerçekleştirdi. Ondan sonra o konuğumuzu uğurladıktan sonra bir değerli konuğum daha geliyor. O da ÇYDD, Çağdaş Yaşamı Destekleme Başkanı. Bakın bugün